Meral Akşener ne yapmaya çalışıyor?
Evet.
Meral Akşener kirini Tayyip Erdoğan'a saldırarak sermaye yapmaya çalışıyor. Bu kadar basit. Sermayesi Tayyip Erdoğan'a saldırıyor.
Nereden geliyor bu? Kin nereden geliyor?
Ya şimdi bundan daha büyük bir kir mi var? Yani HDP ile kol kola yürüyeceksiniz.
Evet.
Ondan sonra PKK ile kol kola yürüyeceksiniz. Ve tezkerede CHP'ye gıkın çıkamadı. Tezkere nedir? Irak'la Suriye'ye askerlerimizin, Mehmetçiğimizin orada güvenli bölgeyi güvenli koridor haline getirebilmek için attığımız bir adımdır. Sadece o değil. Yani orada terörü enterne etmek değil esas hadise. Başka bir şey daha var orada. Ya orada 6 milyon göçmen yaşıyor. İnsan yaşıyor orada, Suriyeli.
Evet.
Bunların ancak 2-2,5 milyonu o bölgenin insanı. Geri kalan aşağıdan gelmiş, Halep'ten gelmiş.
Evet.
Veya başka noktalardan gelmişler. Veya İdlib'in daha güneyinden gelmişler. Şimdi bu insanları biz orada tutuyoruz. Nasıl tutuyoruz? Güvenliklerini sağlayarak tutuyoruz. Altyapılarını tahkim ederek tutuyoruz. Onlara insani yardım getirerek tutuyoruz. O çocukların okullarını okumalarını sağlıyoruz. Biriket evler yapıyoruz. Bütün bunları bu milletimizin bağışlarıyla beraber yapıyoruz. Türkiye orada çok büyük bir insani adım atıyor. Peki o güvenlik koridoru oradan kalkarsa ne olacak?
6 milyon buraya gelecek.
Peşlerinden kim koşacak? PKK, PYD, 6 milyon insan buraya gelecek. Başka gidebilecekleri bir yer yok. Nereye kaçacaklar yani?
Evet.
Sıkışmışlar. İki alanda sıkışmışlar. Biz şimdi orayı bir güvenli bölge haline getirdiğimiz için orada tutuyoruz. Şimdi buna CHP diyor ki tezkereye hayır. Yani oradaki insanların tamamen insafını PKK ve PYD ve rejime bırakıyor. Döndüm. Peki oraya geldiler. Yani ta Hakkari'nin ucundan Afrin'e kadar, Hatay'ın ucuna kadar aşağıdaki olan bölgenin tamamında bir terör devleti kuracaklar. Ya bunu kundaktaki çocuk da biliyor artık.
Meral Akşener de biliyor.
Meral Akşener de biliyor. Bilmez mi? Peki Meral Akşener onu biliyor da şunu duymuyor mu? Tutsaklar serbest bırakılacağı bir tek cümle söyleyemez mi birisi ya?
Evet. Ben şimdi onu ekleyecektim. Bravo.
Söylemez.
Öz yönetim.
Ya Allah sizi ıslah etsin ya.
Evet.
Bir tek cümle söyleyemez mi birisi yani? Tutsak kim? Selahattin Demirtaş. Tutsak kim?
Yo, Öcalan'a doğrudan Öcalan için söylüyorlar.
Öcalan.
Bir de sizin döneminizde biz bunlar serbest bırakılacak diyerek doğrudan sizi itham altına sokuyor ama cevap vermiyorsunuz.
Tutsak. Ve bütün bunların tamamı hepimizin gözü önünde oluyor. Bu kadar mı? Hayır. 15 Temmuz yapanları tekrar devlete koyacaklar. Ya bunu 2,5 yıldır il il gezip anlatıyorlar. Ya biz nereye gidiyoruz Allah'ını severseniz? Buna birisi bir cevap. Hani biz gidiyoruz, tamam biz gidelim. Diyorlar ki Tayyip Erdoğan gitsin. Cumhur İttifakı iktidar olmasın. Peki kim geliyor?
Peki Allah korusun.
Koskoca büyük ayaklarıyla beraber, ayı gibi ayaklarıyla beraber Amerika geliyor. Bunu görmüyor musunuz ya? Böyle böyle 50 beden ayaklarıyla beraber basa basa geliyorlar. Buraya geliyorlar. Yani Türkiye'yi etrafıyla kuşatıp istikrarsızlaştırıp bugüne kadar bu hamlelerin tamamını yapmadılar mı? Gezi olayları Türkiye'ye şu değil midir? Yani bir arabanın önünü kesmek için birkaç tane hamle yaparsınız. Set koyarsınız. Tutmazsa hani yere atıyor ya polisler kapan.
Aha.
Abi kapan atarsınız, lastikleri patlatırsınız. Ya o da tutmazsa tararsınız artık ya. Ya biz hepsiyle karşı karşıya kalmış bir ülkeyiz.
Türkiye'de canlı kalkan yaptılar insanları.
Evet, hepsini.
Evet.
Şimdi Bütün biz bunların hepsiyle karşı karşıya kaldık. Tümsekte yaptılar, kapanda attılar, silahla taradılar. Bir arabanın başına gelse araba pert olacak. Bu ülkenin başına geldi. Tayyip Erdoğan'ın büyüklüğü burada. Tayyip Erdoğan burada hiçbir dalgaya gemiyi teslim etmeden, karaya oturtmadan selamete çıkarttı.